Allgemein genel, genel olarak anlamı vardır. Cümlede kullanımına bakalım şimdi arkadaşlar. Wir haben nur über allgemeine Probleme gündelik genel problemler hakkında gesprochen yaparız. Yani konuştuk. Haben gesprochen. Perfekt kullanılmış geçmiş zaman. Sadece genel sorunlardan konuştuk demiş. Es ist allgemein bekannt. Bekannt bilinen, tanınan, çok değil ama ünlü de anlamı var. Burada iyi, daha doğrusu bir dakika Almanca'ya bakalım önce. Bağlamış das'la bir yan cümle yapmış. Das'la başladığı için burada kann ve essen fiil ve yardımcı fiil sona gitmiş. Neymiş? Es ist allgemein bekannt. Genelde şu olarak şu şekilde bilinir. Dass man hier gut essen kann. Burada iyi yemek yenilebileceği olarak bilinir demiş. Burada iyi yemek yenilebileceği genel olarak bilinir demiş. Im Allgemeinen genel olarak genelde bin ich mit meiner Arbeit genel olarak bin ich mit meiner Arbeit işimle sehr zufrieden, bu ne demek? Memnun olmak, mutlu anlamına gelir. Huzurlu anlamına gelir. Genel olarak işimden çok memnunum demiş. Almancasor.com sitesine girerek B1 kelime listesine ulaşabilirsiniz. Buradaki linklerden sizin için oluşturduğumuz Quizlet linklerine ulaşabilirsiniz. Ve yine Quizlet sınıfına ücretsiz kaydolabilirsiniz. İyi çalışmalar.